Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci'nin çok güzel bir fotoğrafını paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar son birkaç günde Gökberk Demirci'den çok güzel paylaşımlar geliyor. Söylemlere göre bir dergi için çekilmiş, bir reklam için çekilmiş olabilir. Fakat bilmiyoruz. Her gün bizlerle yeni bir fotoğrafını paylaşmış. Hatırlarsınız birkaç gün bundan önce de bu kıyafette bazı fotoğraflarını paylaşmıştım. Şimdi yine Gökberk Demirci'den bu paylaşım gelmiş. Arkadaşlar Gökberk Demirci şu an tatilde. Yemin dizisi bitti arkadaşlar. Sonunda bildiğiniz gibi herkes dizinin final yapmasını istiyordu ve bu yazın final yaptı. Gökberk Demirci'ye yeni projeler, yeni teklifler geliyor arkadaşlar. İnşallah yeni sezonda görüşürüz. Sağ olun.